Ben bugün Mersin'deyim. Japon Sokağı diye bir yer var. Orayı gezeceğim. Arkamda sahil. Yani Mersin'in güzel yerleri de var. Gezeyim size de buradan birkaç fotoğraf, video falan atarım. Bakarsınız. Tabii ilk görünüşü böyle. Şöyle göstereyim size böyle bir sokak. Self servis olan bir kafeye geldim sahilde. Şöyle göstereyim. Güzel bir kafe sahilde. Biraz önce yemek yedim bir yerde de orayı çok beğenmedim. İşte Japon sokağında da şeyler var, kafeler falan var. Öyle çok ahım şahım bir şeyler yok. O yüzden pek çekeceğim, yani kayda değer bir şey yoktu. Ben de o yüzden çekmedim. Bir kafeye geldim. Burada bir kahve falan içeceğim. Sahilde bir kafe. Self servisli ama da kalkmaya üşendim. Koltukta rahat geldi açıkçası. <laughs> Neyse artık bakalım, şöyle sahilde bir iki video falan çekerim belki. Aslında biliyor musunuz, bu mesleğin böyle güzel yanları da var. Yani dolap başı beklemektense böyle gezmek daha mantıklı. İşte buraya tırla gelmedim. Tırım bir tane tır parkında. Taksi kullanıyorum. Ticari taksi arkadaşlar. Bazen böyle tırın dorsesini söküp gelemediğim zamanlarda. Aslında gelinebilirmiş yani, gayet müsait konumu. Tırın dorsesini söküp. Ama neyse ben gelmedim. Böyle ticari taksiyle geldim. Ticari taksiyle de giderim tırımın başına. Bu arada yarın da yükleme yapacağım Antalya'ya. Antalya'dan da büyük bir ihtimal Polonya'ya yükleme yaparım. Hoşçakalın. Ben şimdi böyle bir yerde kapalı kaldım da şuradan atlayacağım. Bakalım nasıl yapacağız. <laughs> Söyle onlara. Burayı da kapatsınlar. Yoksa buradan hırsız girer buraya. Ben gittim. Biraz çarşı falan dolaştım. Tırmıl'da aşağı tarafında bu e, bazı büyük firmaların garajları var. Onun onların aşağı tarafında çarşı var. Bir mahalle çarşısı yani. İlçe gibi düşünün. Oraya gittim. Orada biraz dolaştım. Alışveriş falan yaptım. Şey aldım kendime ya. Airfryer aldım. Bir tane de çaycı aldım. Ama onların gelmesini bekliyorum şimdi. İşte dedim ki ben taşıyamam bunları, nasıl götüreceğim falan dedim. Rica ettim. Bakalım esnaf getirecek şimdi. Tabii o kapıdan onları nasıl geçireceğim bilmiyorum. Kapı kapalı, duvardan atlayıp gittim de. Duvardan atlayıp da geri içeriye girdim. Bakalım bir getirsin de onları nasıl çıkartacağız. Bu arada burada da tavuklar var, tavukçuklar. Horoz kardeş merhaba. Şunlar senin eşlerin mi? Güzeller ama ha.
Gel gel kaçma gel. Beyaz horoz mu olur ya? Gelinlik giymiş gibi. Tavuklar kara, horozlar bembeyaz. Can sıkıntısı, can sıkıntısı. Ne yaparsın? Şu şeyde de benim tırın arkasında şurada da bir tane şey var. Köpek var. Köpüş var bir tane. Ama korktuğum için yanına yaklaşamıyorum. Bir gideyim bakalım avlayacak mı, ne yapacak? Alışmıştır herhalde dün geceden beri bana. Burası güvenli diye bu parkta kalabilirsin dediler de dışarıya çıkamadık. Duvardan atladık. Ben pek fazla yanına yaklaşamayacağım. Görüyorsunuz. Merhaba. Aç mısın, tok musun? Tok olduğu için avlamıyor bence. Aç olmuş olsaydı şimdi beni parçalardı burada. Merhaba, hello. Neyse selam almıyor. İyi sen bilirsin. Gideyim şu kapıya doğru da şeyi bir arayayım. Getirecek mi benim airfryer ile çaycımı? Ben burada onu bekleyeceğim. Şuradan bana uzatır, ben de alırım, alabilirim herhalde. Teyzem de götürüyor bir şeyler. Emekçi kadın, her yerde emekçi işte. Kimseye muhtaç olmayan kadınlardan. Evet arkadaşlar geldi. Ben de duvarın üstündeyim böyle. <laughs> Ne yapayım, kapı açılmıyor. Kapı açılsaydı olacaktı. Ne yapalım yani şimdi? Buraya çıkamayacağız mı? Benim araba da orada. Sağ olsun esnaf arkadaş getirdi benim siparişlerimi. <laughs> Dayı yürü dayı. Gürültü yapıyorsun hadi. Romanya plaka. Diyarbakır. Diyarbakırlıymış. Romanya'ya firma kurmuş, araba almış arkadaşlar. Görüyorsunuz Mersin'de. Ondan sonra Sultan söylediği zaman yok öyle şey mi olur? Yok bilmem ne mi olur? Ben bir şey demiyorum ya, herkes bildiğini yapsın. Geldi Airfryer ile şey <laughs> neydi bunun adı, çaycım geldi. Arabayı taşıyacağım şimdi. Bakayım bir şöyle, işte markası da bu falan.
Görüşürüz. <laughs> Keşke bir tane de şey alsaydım ya fırınım için. Fırın için. İnşallah çalışır. Keşke güvenlikçi olsaydı ben şey yapardım. Bir denemiş olurdum. Neyse götüreyim de mutfakta bir deneyeyim ben bunları. Su falan koyayım. Kızartmak için de ne koysam ki? Dur ben götüreyim de şurada şeyin mutfağı var. Orada bir deneyeyim. Fileğimi deneyemeyeceğim ama rengini merak ediyorum. Hiç renk falan sormadım yani. Direkt aldım dedim hangisini getirirse getirsin. Rengi de böyle krem rengi ve bu renkte arkadaşlar ve çok güzele benziyor. Neyse inşallah yemek yaparım ya herhalde. Yaparım diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Çeyizimi aldım bunları. <laughs> Şunu da götüreyim de deneyeyim geleyim. Şu kapımı kapatayım. Şunu da deneyelim bakalım. Airfryer'ı deneyemem de. Bu çaycıyı deneyeyim. Güzel de bir garaj yapmışlar. Burada W C'si var. Göstereyim arkadaşlar size de. Ama kadın şoförleri yok. Burası da duşu gayet de temiz. Kullanılmadığı içindir belki. <laughs> Şurası da şoför odası yazıyor. İnşallah açıktır. Açıl. Açıkmış. Neyse şurada da deneyelim şunu bakalım. Şoförler de buraya eşyalarını koymuş. Evet. Pek anlamam ben teknolojik aletlerden ama bir deneyeceğiz. Şu filtresi, çay filtresi, neyse böyle böyle falan olsun. Ay buna koymuyoruz suyu, dur. Herhalde buna koymuyoruzdur ya. Bilmediğin şeyleri de gidip alıp geliyorsun ha. Bu bunun kapağı. Ha, bu da kettle'ı şeysi. Böyle bunu niye kırmızı getirmiş anlamadım ki yani. İnsan kırmızı mı getirir? Gidersin güzel bir renk getirirsin. Dedim ama bozuk değildir değil mi dedim. Yok dedi, bozuk değil dedi. Servisi var dedi. Elimde. Şöyle bir koyalım. Şunu da düzelteyim. Ay dur, çok doldurmaya gerek yok. Şu kadar doldurdum. Şu da şöyle takılıyor galiba. Bu böyle takılıyor ama.
Ay. Bunu bilemedim ya. Bunu, bu bunun değil herhalde. Onu boş vereceğiz. Şöyle koyacağız. Şurada da düğmesi var arkadaşlar. Ha, bu başka bir şeymiş. Bu muymuş düğmesi? Evet. Bu, bu üstünün şeysi. Üstünü boş ver. Altı kaynasın. Bakayım kaynayacak mı? İnşallah bozuk değildir. Zannetmiyorum ama belli de olmaz. <laughs> Benden de güzel mutfak blog videosu çeker herhalde. Burada ne var? Bomboş. Bir şey yok. Patates falan olsaydı airfryer'ı de denerdim. Kurcalama Sultan. Neyse yok bir şey. Dur arkadaşlar ben kaynasın, videoyu devam ettiririm. Sese gel. Güzel. Bu da beni idare eder bir süre. <laughs> Evet, ben bu ürünümü denedim. Güzel çalışıyor. Airfryer'ı de bir ara denerim herhalde. Bugünlük bu kadar. Yükleme yerine geçmem lazım. Belki oradan da birkaç video çekerim. Bayağı da yoruldum yani ama neyse, yapacak bir şey yok. Mersin'den yükleyip Antalya'ya, oradan da Edirne'ye, oradan da Polonya'ya geçeceğim arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ben geldim yükleme yerine. Rampaya da yanaştım. Bakayım ne yüklüyorlar, nereye yüklüyorlar. Şöyle de bir kağıt verdiler bana. Egzozcudayım. Ay dingilimi indirmemişim, dingilimi indireyim. Aklıma geldi bak şimdi, gördün mü bir? <laughs> Yani şu arka lastiğim kalkık arkadaşlar benim. Onu göstereyim dur size dingil. Yani bazı tabiri caizse şöyle göstereyim. Şu. İndireceğim dayı. Şurada düğmesi. Heh. Kapımızı da kilitledik. Mersin Tarsus'tan yüklüyorum Antalya'ya. Antalya'dan da devamını alacağım yükün Polonya'ya.
Portakal yüklüyormuş. Mandalin, portakal. Bunlar var arkadaşlar. Burada da çalışıyorlar. Çok seri bir şekilde güzel bir yükleme oldu yani. Biri iniyor, biri çıkıyor. Evet, hangi yoldan gittim? Anamur yolundan gittim arkadaşlar Antalya'ya. Gidiyorum daha doğrusu. Sorarsanız şimdi abla Konya üstü mü gittin, Anamur tarafından mı gittin diye. Ben de şimdiden söyleyeyim size. Neyse, Antalya'ya iki yüz yirmi kilometrem kalmış. Bana demeyin işte abla şu yoldan da gittin mi, bu yoldan da gittin mi diye. Her yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Tırcıyız sonuçta. Yani gitmediğimiz yol kalmıyor. Bu yollardan da gidiyoruz işte. Yağmurlu havada da gidiyoruz, karlı havada da gidiyoruz. Gerçi burada pek fazla kar olmuyor da yağmur yağdı oluyor. Gitmediğimiz yol kalmıyor işte. Konya üstü gitmedim. Bu taraftan gittim. Gece bu tarafı tercih ettim. Biraz kilometre olarak kısa ama tabii gece biraz daha yol gitmesi rahat. Böyle uzunlarını yakıyorsun. Karşıdaki araba gelip gelmediğini anlayabiliyor. Ya da o yaktığını sen anlayabiliyorsun. Ama gündüz öyle değil işte. Neyse. Yolum az kaldı ya. iki yüz, iki yüz kilometre falan kalmıştır herhalde. Tahminim yüz doksan iki yüz kilometre falan kalmıştır.
Arkamda bayağı bir kuyruk oldu. <laughs> Olsun, bir şey olmaz. Bu arada bir de şey vardı. Yani burası yolun güzel yan, yanları. Daha kötü yerleri de vardı. Oralara geçtim de. Oralarda video çekmek istemedim çünkü dikkatim dağılmasın diye. Öyle. Evet arkadaşlar, ben geldim gece sabaha karşı geldim, daha doğrusu altı gibi falandı. Gittim güvenliğe kaydımı yaptırdım. Depodayım da. Saat akşamüstü olmuş altı. Hala daha yükü boşaltacaklar. Bakalım artık, bekliyorum burada. Buradan sonra yükleme yapacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takip ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.